Yeni bölümde nihayet Afife Eylül'ün gerçek yüzünü öğreniyor. Orhun Hira'yı her bulduğu fırsatta ona sevgisini gösteriyor. Sadece Hira'ya olan sevgisini göstermiyor, ona konuşma yapması için de cesaret veriyor. Bölümler ve tanıtım sahneleri izleyiciyi mutlu ettiğini görüyoruz. Ancak Hira ve Orhun'un bu dizi için son bölümleri olabilir. Çünkü diziye olan yorumlar ve diziye olan bakış Aziz ve Elif üzerine olmaya başladı. Aziz Elif'e sevgisini belli etti ama bu olay rüyasında olmuş olabilir. Elif ise bu sözler karşısında tepki veremedi ve sadece baktı. O yüzden eğer bu olay Aziz'in rüyasında oluyorsa, Aziz gerçekte aşkını ilan etmekten kaçabilir veya zaman alabilir. Eski Emanet dizisinde olduğu gibi dizi ana başrollerden yan karakterlere aktarılabilir. Yeni bölüm hakkındaki düşünceleri yorumlar kısmında bizlere ve izleyicilere karşı yorumlayabilirsiniz. Eğer videomuzu ve analizimizi beğendiyseniz yorumlar kısmına kalp emojisi bırakmayı unutmayınız.